Evet, Allah'ındır yerde ve gökte ilmi dersi kuşatan odur. Rabbimizin rızası kazanmak, hoşnutluğu elde etmek ve ona varan dosdoğru yola uzanmak için bize açtığı Kur'an-ı Hakim'den nurumuzu aramaya, kendimize rehber edinmeye devam ediyoruz. Çok kritik yeri konuşacağız Allah'ın izniyle. Kimler hakkı işitebilir, kimler işitemez, kimlere hidayet ulaşır, kimlere ulaşmaz. Yani devasa ayetlerin olduğu yer, ibret dolu ayetler, iman edenler için rahmet dolu ayetler var. Rabbimizin izniyle size gerçeği getirdiğim kişinin kendisi olduğumu da inşallah ki ayetlerde değineceğiz. Rabbimiz hızlıca şey yapalım. İnkar eden o kimseler bir toprak veya gerçekten biz ve babalarımız bir toprak olduktan sonra mı çıkacağız? Bize vaat olunduğu gibi babalarımıza da vaat olundu. Bu öncekiler masallarından başkası değil. Bu önceki videoda ne kadar büyük bir akılsızlık olduğunu, nasıl bir mantık hatası olduğunu konuştuk. Bakın yani bir şey yani Mehdi inkar ediyor mesela. Çok kişi söylemişse diyor. Bunu inkar sebebi sayıyor. Bu gerçekten ne yaptığını bilmez, delilden uzak haldir. Bu da burada akılsızlık. O videoya mutlaka bakın. Çok detaylar var. İbretlik hamdolsun. Bize Rabbimiz yollar öğretendir. Yeryüzünde bakın nasıl olmuş mücrimlerin, günahkarların sonu. Üzülmeyin. O inkar edenlerin azgınlıklar içerisinde Allah'ı tanımamaları, işte planlar yapmaları, tuzaklar yapmaları, özellikle o oy konusunda, oy kullanalım kullanmayalım konusunda o kafirlerin o Allah'ın hükümlerini tanımama üzerine o yoluna karşı yapmamız gerekenler konusunda askere gidip gitmeme, işte siyasete karşı karışmama, onlara mutlaka o videoda değindik. Bakın inkarcılarla mücadele içinde olalım. Bunlar tuzakları asla sizi ürkütmesin, korkutmasın. Çünkü bütün planların sahibi Allah'tır. Allah'ın dilemesi dışında bir şeyin olması asla mümkün değil. Bir darlık içerisinde olma, hile yaptıkları o şeylerden dolayı. Ve diyorlar ne zaman bu vaat eğer sadıksanız. Diyor ki peşine düşmüş olduğunuz, çabucak isteyip istediğiniz o şeylerin bir kısmı peşinize düşmesi umulur. Yani siz inkar ediyorsunuz, yalanlıyorsunuz. Nerede bu şey, azap nerede, bilmem hani bela nerede, şey nerede. Yani umulur yani sizi böyle uyandıracak, böyle sarsacak bir dokunuşun size dokunması umulur. Çünkü bu size hayır olur. Şu anda cehenneme koşuyorsunuz, bilmez halde helaka koşuyorsunuz, ateşe koşuyorsunuz. Bu inşallah ki yani bir ucundan gördüğünüzde ibret alanlar başına musibet geldiğinde iki türlüdür. Bir, artık uyandırmak içindir. O hayırlı olandır. Eğer gerçekten bir kişi uyanırsa başına gelen o şeyden dolayı O aslında onun subhanallah nimeti olur. Ama birileri, bazıları da var artık hükümdür. Onlar artık cehenneme sürülmeden önce Allah'ın üzerine gazabı yağdırmasıdır. O artık felakettir. Ondan hiçbir kaçış kimse bulamaz. Ve inne rabbeke lezu fadlin alen nasi velakinne ekserahum la yeşkurun. Şüphe yok ki Rabbin elbette lütuf sahibidir insanların üzerine, fakat onların çoğu şükretmezler. Allah insanlara o kadar büyük lütuflar veriyor yerden ve gökten ama insanlar mesela oruç ayındayız. En açık haliyle ALLAH'A şükreden bir kul nefsini terbiye etmek için Allah'ın verdiği bir nimet. Yani o kadar büyük hikmetler, o kadar büyük faydalar bilimsel açıdan dahi ortaya çıkıyor ama yani doğrudan nefis bizim bu dünyadaki terbiye etmemiz demek. Yani hayatın bambaşka, bambaşka yerden bakmak, izlemek, yaşamak tamamen ilişkilerden, iletişimden, kazançlı, harcadığımız yerden, takıldığımız yere her şeyin baştan değişmesi demektir. Ve iyi ve kötü yönde. Eğer nefse hükmediyorsan doğru bir şekilde iyi yönde gelişir. Etmiyorsan kötü yönde daha beter, azgınlık daha beter, değersizleşme, böyle zillete doğru bir süreç devam eder. Bu da nefsi terbiye etmedir. Bugün oruç ayında ALLAH o kadar nimet veriyor. Tut nefsini terbiye etmek için git ALLAH'A yönel, zikir çek, namaz kıl. Zaten buradan gelen bir huşu yakaladıktan sonra sen gerçekten Allah'ın gösterdiği yolda yaşamanın en güzel yol olduğunu bu dünyada ya, bu dünyada sana ağır gelenin şeytanın bir hilesinden başkası olmadığını göreceksin zaten. Ama şükür etmiyor. Allah'ın şükür diye verdiği şeylere insanların çoğu ne yazık ki şükür etmiyor. ALLAH o kadar büyük lütuflar veriyor, yerden gökten nimetler yağdırıyor. İnsanlar şükrünü yapmıyor. Şükrünü yapmayınca işte başına o bela, helakı kendisi çekmiş oluyor. Ve inne rabbeke leya'lemu ma tukinnu suduruhum ve ma yu'linun. Şüphe yok ki ve şüphesiz Rabbin mutlaka gizledikleri o şeyi sinelerinde açıkladıkları o şeyi de sinelerin içinde gizlediklerini de bilir. ALLAH herkesin kalbinde olanı bilir. Yani sürekli altını çiziyoruz. Yani siz Rabbinize karşı dürüst olmazsanız sizi hiçbir suretle hiçbir şey gerçek anlamda kurtaramaz ve kurtuluş şey de yani hakikatte bulamazsınız. Kalbinizin içini ALLAH bakar ve hakikatle karşılaştığınız zaman ki tavrınızı da o bilir. İnanmak mı istiyorsunuz yoksa uydurma bir yol mu takip etmek istiyorsunuz? Ona göre size yol hazırlar. وَمَا مِنْ غَابَّةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Subhanallah. Hiçbir şey yoktur göklerde ve yerde açık kitabın içinde olması dışında göklerde ve yerde hiçbir şey yok. Ya hayal edemiyor musunuz? Hiçbir şey, yani hiçbir şey. Aklına hiçbir şey gelmez. Öyle bir şey yok.
Her şey kitapta yazılı, her şey kuralına göre, her şey bir ölçüyle, her şey Allah'ın kuşatmasında, yani Allah'ın dilemesi dışında bir şey meydana gelmesi, bir meyveyle dut, binlerce dut veren bir ağacın tek bir tane fazla dut vermesi imkansız. Tek bir tane eksik vermesi imkansız. Tek bir tane topraktan fazla ot çıkması imkansız. Bir damla yağmur fazla düşmesi imkansız. Her şey Allah bir ölçüyle yapıyor. Elbette başımıza musibetler nereden geliyor o halde? Diyenler elbette bilgisizler var. Bu kendi elinize yaptıklarınızdadır. Allah size şükret, doğru yolu tut diye o kadar yol öğretiyor. Bak o kadar temizliği Resulüyle hikmeti, bilgiyi bilmediğinizi açıyor. Ama insanlar şükretmek yerine daha beter azgınlık yolunu tercih ediyorlar. Ve Allah sizi ister açıklayın ister gizleyin, Allah halinizi biliyor zaten. Hiçbir şey yok. Her şey sizin kendi içinizde dahil, düşünceniz dahil, kendi konuştuğunuz dahil her şey kitapta ölçüyledir. Buna göre bugün herkes kendi yaptıklarının karşısında bulacak. Bunu bilin. Müslüman bununla yaşar. Buna göre yaşar. Ve kitabın hududunu Allah'ın Resulü ile ayetleriyle ortaya koyduğu hududu taşmaz. İnne hâzel Kur'âne yekussu alâ beni İsraîle ekserellezî hum fîhî yehtelifun. Ey İsrailoğulları! Yahu siz nasıl görmüyorsunuz? O kadar İsrailoğulları ile alakalı konular var, ayetler var. Siz, yani ben bunu mesela okuduğumda İsrailoğullarının herhalde Kur'an'ın en âlâ savunucuları olduğunu düşündüm. Yani bu akıl çok basit bir şekilde bunu söylüyor. Çünkü sizin kavminizi itiraf edeceğiniz, size rahmet olacak o kadar güzellikleri anlatıyor. Ama sizin ekseriyetiniz doğrunun peşinde değil ki. O bir takım uydurmalar bizim güya Müslüman diyarında da Resulleri yarıştırma gibi bir zulme kalkışıyorlar. Yahu Allah'ın bütün Resulleri size hidayet yolunu bulasınız, rahmete eresiniz diye Allah'tan öğrettiğini getirmişler. Size ne onları yarıştırmak haşa ya. Size aynı şekilde iman edeceksiniz. Yok bu bundan üstündür, bu bundan üstündür, kainat haşa. Bunun şeyine yaratıldı. Hayır, Allah hakikatle, ilimle, bilgiyle, gerçekle yarattı. Onlar da bir kul, bir Resul'den başkası değil. Başlarına, kendi başlarına geleceğini dahi bilmez. Ne zaman dirileceğini bilmez. Hiç kimse Allah'ın dışında her şeyi Allah bilir ancak gerçekte. Ancak öğrettiği bir açı, ilim öğrettiği müstesna bir şeyi. Ama gayb Allah'tandır. O da lazım olanı Resulüne ihtiyacı olana kadar verir. O da gerçek anlamda gaybı açmaz. Sınırlı sayıda çok, yani çok az bir bilgi konular için. Yani bu konu İsrailoğulları, yani bu Kur'an sizin anlatır İsrailoğullarını ihtilaf içinde oldukları o şeyin çoğunu anlatır. Yani bu İsrailoğullarını anlatır. İsrailoğulları o kadar büyük konular üzerinden geçmişler. O kadar bilgi gelmiş, o kadar kitaplar gelmiş, Resuller, nübüvvetler gelmiş.
İsrailoğulları içerisinde o ihtilafları çözer de bizim içimizdeki ihtilafları çözmez mi? Bu ayet aynı zamanda yeryüzünde, yani en İsrailoğulları üst noktada bir örnektir. Çünkü İsrailoğulları ALLAH yıllar yılı ilmi, nübüvveti onların arasında gezdirdi ve onlar ciddi anlamda bugün dünyaya ticaret anlamda birçok yönde önde olması sebebi ne? ALLAH'ın o atalarına verdiği o birikmişliğin, o şeyi, ilmi, hikmetin o şeyler elbette ki. Başka ne? Bu o insanlar arasında dahi ihtilafı çözüyorsa yeryüzünde ihtilafı çözmeyecek hiçbir şey yok. Çünkü en uç noktada onların içerisinde iyiler hariç azgınlaşanlar da, ilme, bilgi, hikmete kavuşanlar da birçok konuda ALLAH'ın daha fazla risaletlerine konu olanlar da onlar. Onları eğer ki çözüyorsa siz herkesi çözer. Bu aynı zamanda bütün insanlara çok büyük hikmet üzerinde bir haberdir. Ve innehu lehuden ve rahmetun lil mu'minin. Ve şüphesiz o elbette hidayettir ve rahmettir müminler için. Bu Kur'an'dan indirdiğimiz o şeyler iman edenler şifa ve rahmet, inkar eden hüsranlarından başkasını arttırmaz. Evet, bu inenler de, bu size anlatılanlar da müminlere bir rahmettir kardeşim yazmış subhanallah. Kim olursan ol, ben ancak ALLAH'a davet ediyorsun. Bu yüzden seni seviyorum kardeşim, kral kardeşim, ALLAH'ın nuru, rahmeti, güzel kardeşim daima üzerimize olsun. Ve Ali Muhammed bir önceki videoda müjdelemiştim inşallah, bunu da söylemiş olayım. Bir rüya gördü ve inşallah ki yıldızların gökyüzünde böyle kaynaştığını, kavuştuğunu tanık olmuş. Bu Ahmet Aleyhisselam yanındaki kişiler inşallah nasıl gökteki yıldız gibi parlayan, evet izzet sahibi, gerçekten ona iman eden ve onunla beraber mücadele eden yoldaşları, arkadaşlar nasıl değerliyse inşallah bu risaletin de yoldaşları, sahabeleri inşallah ki aynı şekilde böyle değer üzeredir ve bunların en yakını ALLAH'ın tanık tuttuğu ve kıymetli kardeşim, bunun bir tanesi en öndekine bu rüyayı göstermesi büyük bir müjdedir. İnşallah ki bu önde tanıklık yapacak kardeşlerimizin kavuşması yakındır. Bu bir müjdedir aynı zamanda. İman edenlere o kardeşim gerçekten ona rahmet olduğunu, nur olduğunu konuştuklarımızın söylemiş. Bu yüzden böyle bir teşekkür etmiş. Daha bakın dikkat et, daha benim gerçek anlamda Mehdi olup olmadığımı daha kesin bir şekilde anlamış da değil ama konuşulanlara dikkatlice bakıyor. İşte tam olarak şu. İnne rabbeke yakdi beynehum bihukmihi ve huvel azizul halim. Şüphesiz Rabbin geçerli kılacak aralarında hükmünü ve o üstün yegane galip bilendir. Hüküm Allah aralarında hükmün bütün insanlar arasında hüküm veren ALLAH'tır. İsrailoğulları arasında da فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّكَ عَلَى الْحَقِّ الْمُبِينِ. Allah'a, artık Allah'a güven. Subhanallah, Subhanallah, Allah'a güven, Allah'ın üzerine dayanıp güven. Sen gerçek anlamda Allah'a güvenmeyip Allah'la yaşamadığında hiçbir yere çıkamazsın. Ancak Allah'la güvendiğinde bütün tuzaklardan emin olursun, korkudan emin olursun. Allah'la, bunun için zikrullah'la yaşayalım. Bunu tekrar tekrar altını çizin ve zikrullah'la uzaklaştığınız zaman da bil ki gaflet hali size yakındır. Şeytan sizi aldatması an meselesidir. Allah'a güven, şüphesiz apaçık hakikat üzeresin. Size Rabbimden apaçık hakikatleri getirdim Allah'ın izniyle. Bana inanın ki inşallah Rabbim size hidayetinizi ihsan etsin. Size yürüyeceğiniz bir nur tahsis etsin. Rahmetinden iki pay versin. Bu Rabbimizin müjdesidir. Bu kadar kalıpları, ezberleri yıkar. Bunu başarırsanız inşallah ki bu size uzak değildir. İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us summa du'ai iza vellev mudbirin. Şüphesiz işitiremezsin ölülere. Ölülere bugün telkin verme saçmalığını sürdürenler, bu ayet burada dururken bunu nasıl yaparsın? Ölülerden işittiğini, ölülerle konuştuğunu zanneden, güya inanan alim insanlar yalancılardan başkası değil. Ölülere işittiremezsin ve sağırlara da çağrıyı işittiremezsin. Arkalarına dönerek kaçtıkları zaman sağırlara da çağrını işittiremezsin. Yani bugün nice insanlar geliyor ve gerçek anlamda bakıyor, ibret bulduğu yerde mesela bunda ferah bulup daha çok değerini bileceğine zor geliyor. O üzerinde olduğu o nefisinin, o hevasının takip ettiği yolu arzu ediyor ve bırakamıyor ve arkasını dönüp kaçıyor. Sen işit, yani amacı anlamak olmayanlara işittiremezsin. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ دَلَالَتِهِمْ اِنْ تُسْمِعُ اِلَّا مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ. Ve değilsin, hidayet edecek değilsin körleri sapıkları üzerinden. Yani bir kimse körse gerçeğe karşı onu hidayet edemezsin. Ancak o kimseler, ayetlerimize inanan o kimseler dışındakilere işittiremezsin. İşte Müslümanlar olanlar onlardır. Bunun için size içtenlikle dinleyin. Gerçekten Rabbinize sığının, samimi olun, kalbinizde olduğunu bilin ve dinleyin. Gerçek benim doğru söyledim, başka türlü anlayamazsınız. Arkanızı dönüp kaçarak ben söylüyorum burada, delilleri açıyorum. Bunu dinlemiyor içtenlikle. Kafasından uydurduğu ezberlere göre not veriyor. Ve bu körlüktür. Bu kendini kör bırakmak ve hidayetten mahrum etmektir. Bu aleyhlerine o söz gerçekleştiği zaman aleyhlerinde yerden bir dabbe çıkarırız ve insanlara konuşur. Ayetlerimize kesin inanmadıklarını söyleyen. Bunu konuşacağız. Bu dabbeyi devasa bir konu. İnsanlarla konuşuyor. Ne demek? Bunu da konuşacağız Allah'ın izniyle. Bunu da bekleyin. Hakimiyet Allah'ındır.